Selamlar arkadaşlar. Yeni açmış olduğum Dünya Eğitim kanalında faydalı ve kaliteli içerikler üretiyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkürler. Üniversite hayatına geçiş yapacak olan yaklaşık 2,5 milyon öğrenci, YKS tarihini merak ediyor. Koronavirüs sebebiyle eğitimde yaşanan aksaklıklar sonrası, YKS tarihi belli oldu. Peki YKS tarihi değişti mi? Ne zaman yapılacak? YKS'de hangi konulardan soru çıkacak? İşte YKS ile ilgili yapılan son değişiklikler. 4 Mayıs'ta yapılan kabine toplantısı sonrası koronavirüs ile ilgili alınan bazı kararlarda düzenlemeye gidildi. Bunlardan biri de YKS'nin zamanı oldu. Koronavirüs salgını sebebiyle 25-26 Temmuz tarihine ertelenen Yükseköğretim Kurumları sınavının tarihi bir kez daha değişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, YKS'nin bir ay öne alınarak 27-28 Haziran'da gerçekleşeceğini duyurdu. Liseye geçiş sınavının tarihi ise 20 Haziran olarak açıklandı. YKS'nin, koronavirüs hayatımıza girdiği ve okulların kapatıldığı dönem sonrası ÖSYM tarafından yeni tarihi, 25-26 Temmuz 2020 olarak ilan edilmesi üzerine, öğrenciler ders çalışma planlarını bu tarihe göre yaptı ve sınava hazırlanmaya başladı. Ancak 4 Mayıs'ta alınan karar sonrası YKS'nin tarihi yaklaşık bir ay önceye alınmış oldu. Sınav süresi. YKS ile ilgili bir değişiklik daha yapıldı. Buna göre, daha önce 135 dakika olan sınav süresi, 30 dakika olarak uzatıldı ve sınav süresi toplamda 165 dakikaya yükselmiş oldu. Ayrıca daha önce 180 olan YKS baraj puanı, 170'e düşürüldü. Konuya ilişkin sosyal medya hesabından açıklama yapan Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, YKS'ye hazırlanan öğrencilerimiz rahat olsunlar. YÖK ve ÖSYM başkanlığımız ile koordineli bir şekilde tüm önlemleri alıyoruz. Buna göre 12. sınıf öğrencilerimiz, 9. 10. 11. sınıf müfredatlarına ek olarak 12. sınıf derslerinin sadece 1. döneminden sorumlu olacaklar dedi. Buna göre 12. sınıf müfredatından sorumlu olunacak konular şöyle. Türk Dili ve Edebiyatı dersinde, edebiyat ile düşünce akımları, felsefe arasında ilişki gibi konularla birlikte, hikaye ve şiir ünitelerinde işlenen konular yer alacak. Dil bilgisi çalışmaları, öğrencilerin temel eğitimden edindikleri bilgilerden hareketle ünitelerdeki ilgili metinler üzerinden yapılacak. Konu anlatımına girilmeyecek. Gerekirse konulara yönelik kısa açıklamalar yapılabilecek. Öğrenciler tüm dil bilgisi konularından sorumlu tutulacaklar. Matematik dersinde, üstel fonksiyon, logaritma fonksiyonu, üstsel ve logaritmik denklem ve eşitsizlikler ile gerçek sayı dizileri konularından, geometride ise, toplam fark ve iki kat açı, trigonometrik denklemler, analitik düzlemde temel dönüşümler konularından soru gelebilir. 12. temel matematik düzeyinde denklem ve eşitsizlikler, üslü ve köklü ifadeler, bilinçli tüketici aritmetiği konularından sorumlu olunacak. Fizik dersinde, düzgün çembersel hareket, dönerek öteleme hareketi, açısal momentum, kütle çekim kuvveti, Kepler kanunları, basit harmonik hareket, dalgalarda kırınım, girişim ve Doppler olayı konularından sorular gelebilir. Kimya dersinde, redoks tepkimeleri, elektrot ve elektrokimyasal hücre kavramları gibi konuların yer aldığı kimya ve elektrik ile anorganik ve organik bileşikler, kovalent bağlı kimyasal türler gibi konuların yer aldığı karbon kimyasına giriş ünitelerinden sorular sorulabilir.
Biyoloji dersinde, nükleik asitlerin keşfi ve önemi, genetik şifre ve protein sentezi, canlılık ve enerji, fotosentez, kemosentez, hücresel solunum konuları sınavda çıkabilecekler arasında. İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinde, Mustafa Kemal'in okuduğu okullar, öğretmenlerinin onun yetişmesine etkileri gibi konuların yer aldığı Atatürkçülük, 20. Yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve Dünya, Kuvayi Milliye Hareketi, Büyük Millet Meclisi'nin açılışı gibi konuların yer aldığı Milli Mücadele, Atatürk ilkelerinin anlatıldığı Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ünitelerinden sorular gelebilir. Coğrafya dersinde, adaylar, iklim elemanlarına ait kavramlar, coğrafyanın ilişkili olduğu disiplinler gibi konuların anlatıldığı doğal sistemler, yerleşim yerleri seçimleri, toplu ve dağınık yerleşmeler gibi konuların anlatıldığı beşeri sistemler, dünyadaki bölgeler, harita gibi konuların yer aldığı küresel ortam, bölgeler ve ülkeler, insanların doğal çevreyi kullanma biçimleri gibi konuların yer aldığı çevre ve toplum ünitelerinden sorumlu olacaklar. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde, İslam ve bilim ünitesinden, din-bilim ilişkisi, İslam medeniyetinde bilim ve düşüncenin gelişimi, İslam medeniyetinde öne çıkan eğitim kurumları, Müslümanların bilim alanında yaptığı öncü ve özgün çalışmalar, Kur'an'dan mesajlar, Fatır Suresi 27. ve 28. Ayetler konuları, Anadolu'da İslam ünitesinden, Türklerin Müslüman olmaları, milletimizin İslam anlayışının oluşmasında etkili olan bazı şahsiyetler, Kur'an'dan mesajlar, Nisa Suresi 69. Ayet konularından soru gelebilir. Felsefe dersinde 11. sınıf konularına yer verildi. Diğerlerinde ise şöyle, mantıkta, mantığa giriş, klasik mantık. Sosyolojide, sosyolojiye giriş, birey ve toplum, toplumsal yapı, toplumsal değişme ve gelişme. Psikolojide, psikoloji bilimini tanıyalım, psikolojinin temel süreçleri konuları sorumlu olunanlar arasında yer alıyor. YKS tarihinin değiştirileceğine dair iddiaların ortaya atıldığı son bir haftadır aday öğrenciler, Twitter üzerinden yaptıkları çokça paylaşım ile sınav tarihinin değiştirilmemesi talebinde bulunmuştu. Twitter'da açılan YKS tarihine dokunma hashtag'inde 1 milyonun üzerinde paylaşım yer almıştı. Hem LGS hem de YKS tarihinde yapılan bu değişiklik hem eğitimciler hem de adaylar tarafından çokça eleştiriye uğradı. Eğitimciler, koronavirüs salgını ile birlikte hali hazırda çok stresli bir süreçte sınava hazırlanan gençlerin, çalışma takvimlerini etkileyecek her türlü değişimden son derece olumsuz etkileneceğini söylüyor. Öğrencilerin kaygı bozukluğu, çalışmalarını yetiştiremeyecek olma endişesi ve koronavirüs salgını ile birleşen bir hiçlik duygusuna kapılarak çalışmaya dair motivasyonlarını kaybedecekleri değerlendiriliyor. Öğrencilerin bu karar sonrasında ciddi bir moral bozukluğu yaşamakta olduğunu ve asıl olarak sınav esnasında koronavirüs bulaşması kaygısı içerisinde olduklarını söylüyor. Uzmanların değerlendirmelerine göre öğrenciler normalleşme sürecinin aracı olarak kullanılıyor. Kamuoyunda kararın öğrenciler arasında büyük bir motivasyon kaybı ve güvensizlik hissine yol açtığına ve bu kararda bilimsel göstergelerin dikkate alınmadığına dair ortak bir kanı var. Sınav tarihlerinin sürekli değiştiriliyor olması çocukların konsantrasyonlarını ve dengesini bozuyor. Bazı öğrencilerin çalışmayı bırakacak ölçüde motivasyonunu kaybettiği düşünülüyor. Sınav tarihlerinde yapılan değişikliklerin öğrencinin kaygısını yükselteceği ve psikolojisini olumsuz etkileyeceği, özellikle bu yaş grubundaki öğrencilerin bu karardan travma düzeyinde etkilendiği kaydediliyor. Programda yapılan değişikliklerin, öğrenciler üzerinde, yapılacak işten vazgeçme, sönme davranışları gözlenebileceği, daha farklı yönelimlerde ortaya çıkabileceği öngörülüyor.
Her insanda farklı semptomlarda olumsuz davranışlar ortaya çıkabilir. Süreç içerisinde 3 farklı sınav tarihi belirlendi. Bu, öğrenci açısından güdülenme eksikliği ve motivasyon sönmesi gibi davranışları ortaya çıkaracaktır, stresi arttıracaktır. Konuları tekrar etmeye başlamış üst başarı düzeyindeki öğrencilerin planlarının bozulmasına neden olacaktır. Veliler, öğrenciler ve eğitim çevrelerinde bu değişikliğin bilimsel ve pedagojik bir karar olmaktan öte, turizmi canlandırmak için atılan ticari bir adım olduğu fikri öne çıkıyor. Veliler arasında sınavın öne alınma sebebinin Turizm Bakanı'nın baskısından kaynaklandığı düşünülüyor, kendi aralarında çok yoğun bir şekilde bu konuşuluyor. Çocuklarımız 3 kuruşa feda ediliyor diyorlar. Sınavın yapılabildiğini, dolayısıyla normalleşme sürecinin ilerlediğini gösterebilmek için çocuklarının propaganda aracı olarak kullanıldığına inanıyorlar. Bu kararın eğitim adına değil, ticaret adına alınmış bir karar olduğuna inanılması memnuniyetsizliği artırıyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk sınavlara ilişkin kararların birçok kurum tarafından istişare edilerek alındığını belirtti. YKS ile ilgili kararların yök tarafından alındığını hatırlatan Selçuk, LGS hakkındaki eleştirilerle ilgili yorum yapmadı. YKS tarihinin açıklanmasının ardından gelen tepkiler üzerine Twitter hesabından bir açıklama yapan YÖK Başkanı Yekta Saraç ise bu değişikliğin adayların lehine olduğunu söyledi. Her anlamda normalleşme sürecinin başladığını belirten Saraç, öğrencilerin üniversite tercihleri, bu tercihler için ayrılacak vakit, kayıt, yerleşme ve eğitim öğretim için ayrılması gereken süre dikkate alındığında, adaylar için en uygun tarihin Haziran sonu olduğunu ifade etti. Saraç ek olarak, bu yıl sınava girecek öğrencilerin geçtiğimiz yıllara nazaran lise son sınıf ikinci dönemin tüm derslerinden muaf olacaklarını, sınav süresinin 30 dakika artırıldığını ve baraj puanın 180'den 170'e çekildiğini duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan da benzer bir şekilde Twitter hesabından yaptığı açıklamasında YKS ilk açıklandığı tarihten bir hafta sonrasına ertelendi. Ancak bu sınavda müfredattaki önemli bir kısımdan muaf olacaksınız. Ayrıca sınav süresini de artırdık. Bunun yanında barajı 10 puan düşürerek 170'e çektik. Bu yılki maraton inşallah çok daha rahat geçecek dedi. Saraç, görüldüğü üzere bu yılki sınav, bu yılki aday öğrencilerimiz için geçtiğimiz yıla ve gelecek yıla oranla oldukça avantajlı bir sınav olarak formüle edilmiştir dese de eğitim çevreleri ve öğrenciler aynı fikirde değil. Ailelerdeki esas kaygının sebebi ise çocuklarının güvenliği ve sağlığı, veliler esas olarak çocuklarına sınav esnasında virüs bulaşmasından endişe ediyor. Ortada hala salgın tehlikesinin ortadan kalktığına dair bilimsel bir veri ya da açıklama olmadığını düşünen aileler, çocuklarının bu ortamda kalabalık sınıflarda sınava girecek olmasından kaygılanıyor. Veliler kendilerini de çocuklarını da güvende hissetmiyorlar. Bilim Kurulu kararlarının kamuoyu ile paylaşılmıyor olması kaygı yaratıyor. Yeni açmış olduğum Dünya Eğitim kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.